Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Clash Royale videosu çekeceğiz. Çok uzatmadan başlayalım direkt. Destemiz bu şekilde, kupamız da böyle. Hemen aktivasyon yapalım. Arkadaşlar burada bence adama antiyiz çünkü bizde hem Pekka var hem kasırga var hem top var. Ama adamın destesi de 2.6. O yüzden bu adam bizim 1x yakalamamız lazım. Çünkü 2x'te bu adam bize geçiş vermez buz golemleriyle falan. Hazır elinde buz golemi yokken. Çok güzel büyücü kilitlendi. Evet, birinci geliyor. Topum hazır. Şövalye. Top. Artı bir yaramaz da bırakalım. Vuracak gibi çünkü. Ana kule çıktı, vurmaz gerçi. Silah şöyle ne atabiliriz? Yavru ejderi yapalım şöyle. Yavru ejderi ölmesin. Direkt baskıya devam. Galiba birinci geliyor. Ya birinci gelecek diye şövalyeyi tahmin yapayım dedim. Olsun. Güzel. Tam tomruk da tutmadı. Azıcık bir iksir bekletelim çünkü <sighs> birincisine kasırgaya tep anakuleye çekersek sıkıntı olur. Ama burada çekmek zorundayız. Evet, çekemedik ya. Adamın evrimli slasher'ı var. Tahmin yapsam mı acaba? Aa, yokmuş evrimli slasher. Alev topu çok agresifti bence. Bir şey yapmayacağım. Şöyle bir yavru ejder.
Büyücü vurmaya devam ediyor. Şövalye de vuracak. Güzel. Şöyle bir top bırakalım. Büyücü ölmesin. Slasher'ı öldürsün. Çok güzel. Binci atamasın diye bir kilitleyelim o tarafı. Yavru ejder kuleye vurdurtalım mı? Hayır. Atmamız gerekiyor. Aa, pek de dönmüş. Savunmayı yapabiliriz. Geldiğince elektro ile bir donduralım. Şöyle bir büyücüyle toparlarsak. Alev topu döndürerek bu maçı kazanması zor. Full kilitlememiz gerekiyor aslında o tarafı da. Dayanırız bir o kadar. Tamam. Kartı yaramaz savunuyor. Şimdi bir de hatta yavru ejder de bırakalım. Şöyle bir kasırgayla toparlayalım. Alev topu tek atmadığı için çok avantaja geçiyoruz. Tekrar arkadan çıkalım. Binci geliyor. Binci attırmıyoruz adamı. Tam başka bir şey yapmamıza gerek yok. Tomruk. Tomruk. Şurayı kapatmaya uğraşacağım. Binci geldi. Şöyle bir kasırga. Kolay maçtı. Adamın buz golemini kullanışı çok kötüydü bence. Buz golemini daha iyi kullanması gerekiyordu. Buz golemini yani böyle pek de çok hiç oyalayamadık buz golemiyle. Bir de adamın evrimleri de yoktu ya. O çok dezavantaj oldu adama. Neyse şimdi ikinci maçımıza geçelim. Sesi azıcık kıstım. Direkt yaramaz atalım.
Mezarlık oynuyor. Da ne yapıyor bu? Bilmem, garip garip şeyler oluyor. Büyücü ölmez mi? Ölmez, evet. Korumaya çalışmayacağım hiç. Adam zaten iksir zararında. Adam destesinde mezar taşı versiyonu mu oynuyor ya? Onu bilmiyoruz. Evet, mezar taşı versiyonu oynuyor. Sıkıntı o yüzden ama mezar taşı ölür mü o mezar taşı? Ölmez. Tamam. Fena değil. Şöyle bir yaramaz bırakalım. Evrimli büyücü. Zehri var. Zehri olduğu için yavru ejderi şuradan bırakacağım. Çünkü bir tane daha mezar taşı atacak büyük ihtimalle. Evet, attı mezar taşını. Mezar taşı oldu sayılır. Mezarlık gelecek şimdi eminim. Mezarlığı kolay savunuruz. Topu şöyle bırakalım mezarlık atacağı için. Köprüyü de geçirtmeyelim bu arada. Şövalye yerine Valkür mü aldı bu adam? Yani varil tahmin yapacağım birazdan. O yaramazdı. Şey yapalım. Ne vuracak, yapacak bir şey yok. Şimdi geliyor bence. Çok agresif bir mezarlıktı. Büyücüyü koruyalım şöyle şövalyeyle. Arkadan daha güçlü mü çıksak ya da önden baskı yapalım. Çünkü kartlarımız çok birikik şu an. Büyücümüz hala yaşıyor. Zehir hiç kurtarmaz onu. Güzel. Defans yapalım. Şöyle bir top bırakalım çünkü mezarlık geliyor. Gel atmak zorunda. Başaramadı, güzel. Kolay maçtı ya. Adam çok agresif oynuyor mezarlığı. Mezarlık oynarken şey yapması lazım daha çok, böyle hasar yemeyip savunma yapması lazım. O direkt böyle bir x atak yapınca mezarlık atakları falan ya da çok iksir harcayınca pek oynuyorum ben. Büyücü de var mezar taşı için. Yani yenebiliyoruz.
Oduncu balon tahmin yapmıştım. Evet, güzel. Normalde pek kaçacaktım oduncuya. Sen dedim balon oynama ihtimali var dedim. O yüzden büyücü attım. Şövalye vurdu. Güzel. Savunmayı zor yaparız azıcık. Ama ana kule aktivasyonu yapalım. Güzel. Ent Barbar'ına Pekka'mız var ve bunu daha bilmiyor. Tamam, kolay defans yapacağız. Hatta yavru ejderi koruyalım. Yavru ejder'in önemli bir kartımız. Ama iskelet ordusu yok şu an elinde. İşte bu. Abi çekemedik ya. Bayağı kötü başladık. Ana kuleye doğru çekeceğim. Yaramaz. Tam yaptık savunmayı. Ana kuleye çekmeyelim. Tam aldık o cehennem ejderini de. Hem de yok vermeyecek bu. Arkaya doğru bir şöyle yavru ejderha. Önüne bir Pekka. Tam elektro ejderha. Ha, elektroyu attığı için kaybedebilir. Biliyordum bunu. Hayır ya. Güzel. Şöyle bir yaramaz. Balon gelmedi. Hayır.
Atak yapmamız lazım acil hem de. Büyücü bir tane vurur mu? Ay. Şöyle full spam oynayacağız. Bu maçı kaybetmek istemiyorsak spam atacağız full. Hazır tutacağım. Geldi. İskelet ordusu. İşte bu. Kazandık. Çok iyi tahmin yaptık. İmkanı yok şu an buradan bu defans yapabilmesinin. Evet. O kasırga tahmini çok iyiydi. İskelet ordusunu çok iyi tahmin ettik. Bakalım video kaç dakika olmuş. 13 dakika. Bence yeterli. Bu videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın diyorum ve görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Bay bay.